Küçükyalı Mesleki Teknik Anadolu Lisesi bünyesinde Teknofest yarışmasına Ozon Takımı adı altında katılmaktayız. Projemiz hava kalitesini ölçme ve hava temizleme, ozonla hava temizleme projesidir. Takımımız iki öğrenci ve bir danışman öğretmenden oluşmaktadır. Projemizde kullanılan malzemelerden bahsetmek istiyorum. Bir buton kartımız var. 4 adet butonla projemizi manuel kullanmak ve diğer ayarlarını yapmak için kullandığımız bir buton kartımız. Bir anakartımız var. Anakartımızın üstünde mikro işlemcimiz ve diğer çeşitli elemanlar bulunmaktadır. Toplanmamış bir şekilde görülüyor. PCB tasarımı yapılmış ve çizilmiştir. 2x16 bir LCD ekranımız var. Hava kalitesini ve hava kalitesindeki değişimleri bunun üzerinde görmekteyiz. Bir adet ozon hücremiz var. Ozon hücremiz 12 voltla çalışıyor. Yüksek gerilim, akımı düşük bir yüksek gerilim üreterek ozon üretmemizi, oksijenden ozon üretmemizi sağlıyor. Bir adet fanımız var. Ortamdaki havanın ozonla karışmasını sağlamak için fan kullanılıyor. 5 veya 12 volt. Bir adet kutumuz var göründüğü gibi. Bu kutumuzda görsele hitap etmek amacıyla tasarladığımız bir kutu. Devremizin toplanmış halini görmekteyiz. Devre üzerindeki malzemelerden ve devrenin nasıl çalıştığından kısaca bahsetmek istiyorum. Bir sensörümüz var. Ortam kalitesini, hava kalitesini ölçebildiğimiz bir sensörümüz var. Bu sensörden gelen bilgi devremizin üzerindeki mikro işlemci tarafından değerlendiriliyor ve çeşitli hesaplamalar yapılarak ekranda hava kalitesi gösteriliyor. Hava kalitesi belli bir seviyenin altına düştüğü zaman biz burada hava kalitesini yüzde olarak gösteriyoruz. Biz yüzde aralığını 60-65 yaptık. Yani %65'in altına düştüğü zaman hava kalitesi devremiz aktif hale geliyor. Burada hava kalitemizi görüyoruz. Taktığınız zaman hava kalitesi yüzde olarak gösteriliyor. Belli bir seviyenin altına düştüğü zaman mikro işlemci devreye giriyor ve mikro işlemci önce fanı çalıştırıyor. Fanı çalıştırmasının amacı ortamdaki veya cihazın içindeki havayı aktive etmek, yani sirkülasyonunu sağlamak. Bir saniye sonra, kısa bir süre sonra ikinci rolemiz çekecek ve ikinci rolede ozonu devreye sokarak 2 dakika boyunca ortama ozon gazı, oksijeni kullanarak ozon gazı verecektir. Böylece hava kalitesi yükselecektir çünkü ozon 3 oksijen atomundan oluştuğu için oksijen miktarını otomatik olarak arttıracaktır. Ayrıca ozonun en büyük özelliklerinden birisi virüs ve bakterilere karşı bir dezenfektan olarak kullanılmasıdır. Aynı zamanda koku, rutubet ve neme de çok etkilidir. Dünya Sağlık Örgütü tarafından da bunlar tescillenmiş, ozonun faydaları tescillenmiş durumdadır. Biz de pandemi sürecinde takım olarak ortamın havalandırılmasını ve ortamdaki virüs, bakteri ve kokuları yok etmek amacıyla böyle bir projeyi tasarladık.
Cihazımızın, devremizin toplanmış hali görünmektedir. 12 volt adaptörle çalışır cihazımız. Pil girişi de vardır. Arzu edilirse pille de çalışır. Cihazımıza enerji verdiğimiz zaman öncelikle ortamdaki hava kalitesini bir dakika boyunca ölçer ve değerlendirir. Buradaki sensörümüz sayesinde bu mikro işlemci tarafından ortamdaki hava kalitesini bir dakika içerisinde bize gösterecektir. Cihazımız 12 volt 2 amper adaptörle çalışmaktadır. İki röle bulunmaktadır. Şu anda biz ozonu bağlamadığımız için röle yerine bir led bağladık. Devre toplanırken o led yerine röle kullanılacaktır. Mikro işlemciden gelen bilgiler röle ile fanı ve ozon hücresini kontrol eder. Ortamdaki havanın kalitesi %65'in altına düştüğü zaman devremiz aktif olacaktır. Evet, devre ortamdaki hava kalitesini ölçtü. Geniş bir ortamdayız. Şu anda hava kalitemiz %97 olarak görünmekte. %97-98 arasında oynamaktadır. Eğer buradaki ortamdaki hava kire maruz bırakılırsa göründüğü gibi düşer. Bu belli bir seviyenin altına düştüğü zaman, yani %65'in altına düştüğü zaman bizim devremiz aktif olacaktır. Göründüğü gibi şu anda devre aktif oldu ve havanız temizleniyor diye ekranımızda yazdı. Devremizin çalışma prensibi ve çalışma mantığı bundan ibarettir. Cihazımız pandemi sürecinde kalabalık ortamlarda, büro, ofis, ev gibi yerlerde hava kalitesini arttırmak ve hava kalitesini görmek amacıyla tasarlanmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı bir ürün olur. Hepinize sağlıklar dilerim.